Merhabalar. YouTube para kazanma özelliğini aktif etmek için gerekli şartları sağladıktan sonra başvuruda bulundum. YouTube'dan aldığım geri bildirim doğrultusunda tekrar kullanılan içerik olduğu, bununla ilgili itirazda bulunabileceğim üzere bir geri bildirim aldım. Ben de itirazda bulunmak istiyorum. Kanalımın en büyük izlenme alan bölümü özetliyorum olarak yaptığım program şeklinde olan Özetliyorum Yağlı Güreş bölümü. Bu bölümü nasıl hazırladığımla ilgili sizi bilgilendireceğim. Öncelikle Yağlı Güreş Federasyonu'nun açıkladığı bir takvim var. Bu takvime göre yağlı güreş organizasyonlarını takip ediyorum. Günü yaklaşan organizasyonları gerek belediyeler, belediyenin sayfalarından, genelde belediyeler düzenliyor bu güreşleri, gerekse sosyal medya sayfalarından takip ediyorum. Gerektiği zaman belediyeyi arıyorum, soruyorum yapılıp yapılmayacağıyla ilgili. Canlı yayın kimler yapacak araştırıyorum. Çok küçük yerel kanallar yapıyor, onları buluyorum. Örnek olarak bir tane yağlı güreş organizasyonunun yayınını buldum. Bu yayın yerel bir kanalın sosyal medya hesabında. Göründüğü üzere küçük bir organizasyon olmasına rağmen 5 saat 22 dakika 37 saniye sürüyor. Ben bunu izliyorum. Kendim notlarımı alıyorum. Gerekli önemli bölümleri hazırlıyorum. Nerelerde önemli şeyler var, nerelerde etkileyici durumlar var. Hepsini not alıyorum. Ondan sonra bu videoyu bir şekilde indiriyorum. İndirdiğim bu videoları önceden aldığım notlar üzere Bandicut isimli programda kesiyorum. Gerekli olan, benim ihtiyacım olan bölümleri kesiyorum. Nerelere ihtiyacım varsa bu şekilde öncelikle ham üzerine konuşma yapacağım, yorumlar yapacağım videoyu hazırlıyorum. Elde ettiğim 10-15 dakikalık ham videoyu üzerine yorumlarımı da ekleyerek, kendi videomu çekerek, gerek bilgisayarımın kamerasından gerekse cep telefonundan kendimi de koyarak, yorumlarımı da koyarak editliyorum. Bu şekilde Movavi Video Editor Plus programıyla montajımı tamamlayıp videomu hazır hale getiriyorum. Hazırladığım videolar için 6 ile 10 saat zaman harcamaktayım. Ön hazırlığı, videoların ham haline elde edilmesi, üzerine çektiğim tepki ve analizlerini yaptığım, yenişleri anlattığım bir spor müsabakasının videoları eklenmesi, montajlanması 10 saat civarı ve bazen daha fazla sürmektedir. Örnek olarak bir video açmak istiyorum. Burada kendim ilk yorumlarla başlamışım, organizasyonu yorumlamışım. Spor müsabakasının Önemli bölümlerini anlattığım bir video hazırlamışım. Sizin altında da bulunan kuralları incelediğimizde önceden de ben bunları inceleyip buna göre videolar hazırladım. Sporculardan birinin kazanmasını veya kaybetmesini sağlayan hareketleri açıkladığınız bir spor turnuvasının tekrarları. Yani 5 saatlik yayından 10-15 dakikalık videolar hazırlayıp ve üzerine yorumlar yaptım, yenişlerini anlattığım bir video olduğu için uygun olduğunu düşünüyorum. Orijinal bir videoyla ilgili yorumlarınızı paylaştığınız tepki videoları. Ve ben burada yapılan yenişlere, olan olaylara tepkimi gösteriyorum. Kendi videomu koyuyorum. Bu da benim izlenmemde çok etkili oluyor zaten. Kanalımda bulunan diğer bölümlerle ilgili shorts videolarımı genelde kendi iPhone telefonumdan kamerasıyla çekiyorum. Bazı videolarda önceden yayınladığım uzun videoların bir bölümleri, kesitleri halinde oluyor. Ve Zor Yağlı Güreş TV diye yağlı güreş hakkında haberleri, son gelişmeleri açıkladığım bölüm var. Burada bu videoları da tamamen kendim hazırlıyorum. Bütün ön hazırlığı dahil. Burada oğlum Arsen Denizor'un maceraları şeklinde bazen çocuklara özel videolar hazırlıyorum. Kendim çekiyorum. Mimarlık, inşaat, sanat şeklinde kendim mimar olduğum için kendi yaptığım çalışmaları burada paylaşıyorum. Emlakla ilgili çektiğim serileri paylaşıyorum. Emlak satış ile ilgili, yabancıya satışla ilgili. Kendi yaşamımdan kesitleri sundum, yaşamdan diye bölümüm var. Tamamen kendime ait videolar. Bu şekilde. Ve bundan dolayı ilk bölümden dolayı olan tahminimce bildiriminizin yani çok hatalı olduğunu düşünüyorum. Kanalımın para kazanmaya uygun olduğunu düşünüyorum. Ve para kazanmaya açılması gerektiğini düşünüyorum.